Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den hepinize sevgiler, selamlar. Değerli kardeşlerimiz, bugün on altı Temmuz Çarşamba. Yine iki sohbet, inşallah hayırlısıyla iki sohbet gerçekleştireceğiz. Sohbetlerimizin ilki malum ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Ne diyor? Beşiktaş'ın çocuğuyum diyor, değil mi? Şimdi işte bunu anlatacağız. Bu nasıl Beşiktaş'ın çocuğu? Onu size bir güzel anlatacağım. Nasıl çocukluk abi bu? He? Diyor ya, Beşiktaş diyor çocukluk aşkım diyor. Şeyden bir buçuk iki milyon euro alırken Benfica'dan, Beşiktaş'tan haşırt abi yılda beş milyon, beş çarpı beş yani beş yılda yirmi beş milyon, yirmi beş milyon da abi şey bonservis elli milyon euro. elli milyon euroyu abi hiç kimse görmüyor. Dillerine dolamıyorlar. Galatasaray efendim Osimhen'e nasıl bu parayı veriyor da nasıl da estekli de köstekli dedikleri için Galatasaray'a böyle abi sürekli bir yerden yara açma adına yalanı dolanı iftirayı ön plana çıkardıkları için malum amigolar, malum puşlar kuşlar bu şerefsizliği, kansızlığı yaptıkları için ben de onları dilime doluyorum arkadaşım. Yok böyle bu e, yağma börek yok abi. Ben de onlara yapılması gerekeni dibine kadar, köküne kadar yapacağım ve sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ne diyor? Beşiktaş'ın çocuğuyum diyor. Ha? Öyle hani bir ara bir Rozier Gozier de vardı. Sağ bek oynayan, herkese tekme tokat giren, sonra gittiği zaman ülkesinde ya dedi benim ne ayrıcalığım var dedi. Herkese kafa kol kaldım, tekme tokat girdim. Kırmızı kart göreceğim maçlarda bile kırmızı kart görmedim dedi. Ondan sonra ağlarlar, sızlarlar, mağdur oynarlar. He, her türlü pislik puşluk bunlar da dibine kadar var bu kuşgiller ailelerinde. He, kuşgiller aleminde, familyasında abi. İş lafa geldi mi, ağlamaya sızlamaya geldi mi, mağdur oynamaya geldi mi dibine kadar, köküne kadar oynarlar. Bazı şerefsizler utanmazlar. Galatasaray efendim Osimhen'e nasıl yetmiş beş milyon euro veriyormuş da bilmem neymiş de estekmiş de köstekmiş de Galatasaray bu parayı nereden bulmuşmuş da efendim Galatasaray Osimhen'i aldığı zaman gerekli işlemleri yaptıracaklarmış da lan yaptırmazsanız namertsiniz, şerefsizin önde gidenisiniz dedikten sonra dedikten sonra arkadaşlar ne diyor şimdi bu Orkun Zorkun denen oyuncu? Ben diyor Beşiktaş'ın çocuğuyum. Beşiktaş'ın Beşiktaş diyor çocukluk aşkım benim diyor. Yersen. Dedim ya, alladılar pulladılar, Beşiktaş'a bir kilitlediler. elli milyon euro. Arkadaşlar önce siz bu <clears throat> elli milyon euronun bir hesabını verin bakayım.
Eğer bu Kökçü müdür, körükçü müdür? Eğer bu bunun bonservisi yirmi beş milyon ediyorsa Osimhen'in bonservisi değil yetmiş beş milyon, üç yüz yetmiş beş milyon eder. O ayrı dava. Ama orada değiliz şimdi. Abi bu Kökçü'nün nasıl bir oyuncu olduğunu bir gelin ben, ben anlatmıyorum. Sergen Yalçın bunların efsane hocası. Daha önce de gösterdim bunu bundan önceki sohbette. Ne diyor Sergen Yalçın? Bakın arkadaşlar işte ekranda bakın burada var. Sergen Yalçın ne diyor? Bir görün şimdi. Diyor ki hocam ben Orkun Kökçü'yü izledim diyor. O kadar iyi bir futbolcu değil. Fazla abartmayın. Bu kadar taraftarın orta seviye bir futbolcu için gelmesi inanılmaz diyor. Hani tribünlere koştular ya imza imza davasına. Heh, inanılmaz diyor. Biliyorsunuz benden sonra Beşiktaş her sezon lige fırtına gibi başlayıp yağmur damlası gibi döküldü diyor. Bu oyuncuları çok abartınca taraftar sezon ortasında beklediği performansı göremeyince bu oyuncuları ıslıklıyor diyor. Ne diyor arkadaşlar? Tekrar bir daha şu baş kısmı alalım. Karşısındaki moderatöre diyor ki Sergen Yalçın, hocam ben Orkun Kökçü'yü izledim. O kadar iyi bir futbolcu değil diyor. İyi bir futbolcu değil diyor. Fazla abartmayın diyor. Bunlar abi bırakın abartmayı, bokunu çıkardılar ya. Bu ne lan? Bu ne ya? İçimiz dışımız Orkun zorkun korkun oldu. Sanki bedava geldi. Efendim çocukluk aşkıymış. Neymiş? Beşiktaş'ın çocuğuymuş. Öyleymiş böyleymiş. Hadi ya. Bugün bırakın beş milyon euroyu vermeyi, beş milyonu bile verseniz milyonlarca insan var. Ha, Beşiktaş'ın çocuğuyum diyecek. O kadar çok var ki. Abi bulmuşlar Yağma Hasan'ın böreğini, allem gullem. Benfica zaten bundan çıkmak istiyordu. Bu da uyanık. Ulan dedi nasıl giderim bir numara yapayım dedi. Bu şeyden Amerika'da herkesin izlediği bir maçta abi altmışıncı dakikada oyundan alındı. Maç altı sıfır o, o sıcakta altmışıncı dakikada oyundan alınmış. Posta koyuyor antrenöre. Küfür, kafir, hakaret, al külah ver takke abi. Ondan sonra ben Beşiktaş'ın çocuğuyum, ailem, herkes Beşiktaşlıyız dediler. Güzel, güzel. Dik durdun, tamam Beşiktaş'tı. Beşiktaş da seni aldı. Ne, nasıl aldı abi? Benfica adama bedava oyuncu verir mi? Sanki bilmeyen de zannediyor ki ulan bu Beşiktaş'ın çocuğu Beşiktaş'a bedava geldi. He? Bir milyona geldi. Ne bileyim bonservis parası da yok. Sıfır maliyet. İşte Beşiktaş'ın çocuğu dediğim böyle olur değil mi? Çocukluk aşkım diyor ya. Baba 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 çocukluk aşkına bak.
Şimdi sizler o var ya kalın kafalı malum bir takım tipler, yalaka yağcı tipler, sizler Galatasaray'a yalan dolan iftira attığınız sürece ben de böyle gerçekleri paylaşacağım. Gerçekleri, gerçekleri bir bir paylaşacağım. Hem de öyle güzel paylaşacağım ki af yok abi, af yok. Bunları affetmeyeceksin abi. Bunları yakaladığın yerde çakacaksın. İnfaz. Bir defa Galatasaray, Galatasaray dediğiniz vakit hazır ola geçeceksiniz ya. Kimsiniz siz? Galatasaray sizin rakibiniz mi? He? Galatasaray'la aynı ligde oynadığınız için memnun olun, mutlu olun. Siz iki kuşlar ancak birbirinizi gagalarsınız. Ha? Kuşlar puşlar birbirini gagalar. Ötesi yok. Ötesi yok. Neymiş efendim? Galatasaray nasıl OSİMHEN'e yetmiş beş milyonu veriyormuş. Efendim bilmem ne gerekli yerlere gideceklermiş. Gitmezseniz haysiyetsizsiniz diyorum. Bakın bu kadar da açık söylüyorum. Şimdi gelelim oraya. Galatasaray'ın bu paraların nereden geldiğini, Galatasaray'ın gelirleri, projeleri, son üç yılın şampiyonu, Şampiyonlar Ligi'nde direkt oynayan bir takım. Akılları sıra laf salatası yapacaklar. Öyle böyle, böyle inanılmaz derecede dikkat çekecekler. Abone kasacaklar şerefsizler. Bunların dolmuşuna gelmeyin. Bunları adam yerine de koymayın. Ama ben şimdi hiçbir şey demiyorum. Sergen Yalçın'ın söylediklerinin üzerinden bu Orkun Zorkun denen futbolcunun ne olduğunu size göstermeye çalışıyorum. Beşiktaş'ın çocuğuysan o zaman gö- göstereceksin kendini. beş milyon euroya çocukluk aşkım Beşiktaş olmuyor değil mi arkadaşlar? Öyle Beşiktaş'ın çocuğuyum. Verdir yirmi beş milyon euroyu bonservisine. beş yılda beşer milyondan abi toplamda yirmi beş milyon. yirmi beş oradan yirmi beş buradan topla elli milyon kilitle. elli milyon euroyu Beşiktaş'a kilitleyin. Ondan sonra ben Beşiktaş'ın çocuğuyum. Beşiktaş benim çocukluk aşkım. He? Yerler, yerler abi yerler. Bak Sergen ne diyor? Ben onu izledim diyor, izledim diyor. O kadar iyi bir futbolcu değil, fazla abartmayın diyor. Ben söylemiyorum. Beni ilgilendirmiyor. Futbolculuğu, mutbolculuğu ilgilendirmiyor. Ama yalanı dolanı kendilerine amaç edinip de Galatasaray'a haksız iftira atanlara işte cevabım da budur. Devam edelim şimdi. Gazete başlıklarında. Ne diyor? Beşiktaş'ın çocuğuyum. O ne güzel be. O güzel be. Beşiktaş'ın çocuğu iyi. Ee, yerler. Neymiş efendim? Siyah beyazların yeni yıldızı Orkun Kökçü Avusturya'da mesaiye başladı. Yıldız. Neresi yıldız ya? Ne, ne, ne yıldızı? Hangi yıldızdan söz ediyorsunuz? Türk milli takımının hali ortada.
Yok Avrupa'nın en iyi numarası Çalhanoğlu bilmem ne. Yok bilmem yıldız bilmem ne. Türk milli takımı gitti Karabağ, Karadağ'a yenildi lan. Nerede? Gruptan çıkamadı. Madem o kadar büyük yıldızsınız da neredesiniz yani? Devam edelim şimdi. Devam, devam. <clears throat> Al yine burada. Neymiş efendim? Gümbür gümbür geliyoruz. Lafa bakın abi, gümbür gümbür geliyorlarmış. Vay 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 vay. Dünya he? Beşiktaş'ın dünya starı değil, Beşiktaş'ın çocuğuyum diyor. Yersen anam be. Ha burada da yine Beşiktaş'ın çocuğuyum. Yersen Beşiktaş için en iyisini yapacağım. Vay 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 vay. At anam, at yalanı sevsinler inananı. He, atın, atın, atın. Nasıl olsa Beşiktaş'ın çocuğuyum ayağına abi. Milyonları götürüyorlar. Ah çocukluk hayalim. Hadi ya, çocukluk hayalim. Hem Beşiktaş'ın çocuğu, hem Beşiktaş'ın çocuğu, çocukluk hayalim. E, peki kardeşim yılda beş milyon euro abi, beş milyon euro yılda. beş milyon euroyu bugün benim diyen şirket yapamıyor. Ha, nerede abi? beş milyon eurocuk değil mi? Hadi anam be, anca gidersin. Devam edelim. Çocukluk hayalim. Geçelim bunu. Geç. Burada ne var? Var mı bakalım bir daha? Evet. Tamam abi. Şimdi tekrar dönelim şuraya. Gelelim. Neymiş? Beşiktaş'ın çocuğuyum diyor. He? Oraya geldik. Tekrar konuya bir girelim. Bakın arkadaşlar. Galatasaray bu kuşların rakibi falan değil. Daha doğrusu Galatasaray bunları rakip de kabul etmez, muhatap da kabul etmez. Bunların hali ortada. Böyle lagaluga yapacaklar, ağlayacaklar, sızlayacaklar. Yahu Galatasaray'da bakın size ben tekrar söylüyorum. Şu Beşiktaş'ın çocuğuyum diyen yıldız, star, böyle büyük starı aldık, büyük yıldızı aldık diyen şu oyuncuyu Galatasaray takımında he, banko oynatacak bir hoca var mı? Okan Hoca oynatır mı abi? Kimi kesecek abi? Torreira'yı mı kesecek? Lemina'yı mı kesecek? Saray'ı mı kesecek? Söyleyin bana hangisini kesebilir? Bir İlkay'ın, bir İlkay'ın tek ayağı eder mi? Etmez. Ama iş lafa gelince Beşiktaş'ın çocuğu. O be ne güzel. Çocukluk aşkım. Verdir yirmi beş milyon bonservisi. Verdir yılda beş milyon maaş, beş yıl yirmi beş milyon euro da oradan kilitle. E ondan sonra çocukluk aşkı. E tabi her türlü yağlamayı, yıkamayı yapın. Her türlü şişirmeyi yapın. Çocukluk aşkı. Öyle dedi millet be. Bu kadar abartma olur mu ya? Dedim ya, görmemişim bir oğlu olmuş, çekmiş pipişkosunu koparmış. O hesap. Arkadaşım bak, sen eğer böyle gelirsen, lagaluga yaparsan Galatasaray'ın üstüne, ben de bu gerçekleri böyle kafanıza vura vura herkese gösteririm. Bak Ha bakın. Adam ne diyor? Başka takıma gitmem diyor. Yeter artık diyor. Kim diyor bunu? İşte aşk böyle olur. Böyle böyle. Bak OSİMHEN gibi. Dünya starı. Bugün bonservisi yüz milyon euro. Herkesin almak istediği bir oyuncu. Efendim yirmi beş yaşında başka yere gitmemiş de Beşiktaş'a gelmiş. Beşiktaş'ın çocuğuymuş da Beşiktaş çocukluk aşkıymış da ee, bir milyona geldi sanki. beş milyon. Sanki alan vardı da gitmedi oralara, Beşiktaş'a geldi. <clears throat> Çocukluk aşkı falan değil abi. Galatasaray aşkı işte bakın bu Osimhen'de olduğu gibi oluyor. El alemin Nijeryalısı Galatasaray sevgisiyle nasıl dik duruyor, nasıl milyonları elinin tersiyle itiyor. He? Gerçek bir Galatasaraylılığın nasıl olduğunu gösteriyor. Aynı Icardi'nin gösterdiği gibi. Öyle palavradan, tırışkadan birileri gibi ben işte şunun çocuğuyum, bunun çocuğuyum falan filan diyerek milyonları cukkalamak için yapmıyor. Bu kadar net, bu kadar açık, bu kadar basit. Şimdi devam. İşte gümbür gümbür geliyor. Gelin de görelim bir gümbür gümbür. kırk elli puan fark yiyordunuz. Bu sene de yirmi yirmi beş puan fark yersiniz. Bu işler lagaluga ile olmuyor. Boş konuşmayla hiç olmuyor. Çamur atmakla olmuyor. Şimdi bu kuşlar var ya, bu kuşlar birbirini gagalar. Başka yolu yok. Yiyecekler birbirlerini. Çünkü birbirlerinin rakibi. Galatasaray bunların rakibi değil. Galatasaray'ın rakibi Real Madrid, Bayern Münih, Manchester City, Paris Saint-Germain olmuş zaten. Galatasaray üst düzey bir takım. Oralardan alır, oralara verir. Dolayısıyla rakibi de onlardır. Öyle boş konuşmayla, palavra atmayla bu işler ne oluyor? Olmuyor. Şimdi gördünüz bu başlıkları. Yine aynı şekilde işte Beşiktaş'ın çocuğuyum, mocuyum ayaklarına, güzel bir kartal bilmem ne falan götür malı. Tabii verdin mi yıl, beş yılda yirmi beş milyon euroyu verince Beşiktaş'ın çocuğu da olursun, o da olur, bu da olur. Neyse, kimin ne çocuğu, kimin çocuğu olduğu bizi ilgilendirmiyor. <clears throat> Yaptıkları yayınların karşılığı olarak cevaplarını verdik ve Sergen'le başladık. Sergen'le bitirelim. Ne diyor Sergen Yalçın? Çok net bir şekilde arkadaşlar. Karşısındaki moderatör, o da Beşiktaşlı. <clears throat> Diyor ki hocam ben Orkun Kökçü'yü izledim. O kadar iyi bir futbolcu değil. Fazla abartmayın. Bu kadar taraftarın diyor orta seviyeli bir futbolcu ise tribünlere gelmesi hikaye diyor. Şimdi tutun ki bakın tutun ki Beşiktaş'ın teknik direktörü Sergen Yalçın'dı. Sergen Yalçın'a işte hocam biz Beşiktaş'ın çocuğu, çocukluk aşkı <laughs> Bilmem kimi, Zorkun'u, Orkun'u getiriyoruz. Yılda da beş milyon veriyoruz. Ne diyorsun? Sergen Yalçın hadi anam yürü yürü derdi değil mi? Almazdı. Almazdı. Yani teknik direktör Sergen Yalçın olsaydı bu takıma söz konusu şimdi günlerdir milletin kafasını şişiren, ha bir, bir, bir iki tane bu spor kanalı, spor kanalı, orada bir sürü amigolar var, tamam mı? Galatasaray düşmanı tipler oturmuşlar. Ahkam kesiyorlar. Bunları da yazın bir kenara. Yazın bir kenara koyun. Cebinizde dursun arkadaşlar. Yani Sergen Yalçın teknik direktör olsaydı ne olurdu? Bunu böyle yıldız futbolcu, bilmem ne futbolcu, hatta kendi giydiği on numarayı bile buna vermezdi. Anlatabiliyor muyum? Anladınız değil mi vaziyeti? O yüzden arkadaşlar bana ne? Kim almış, kim getirmiş, kim vermiş, kim beni ilgilendirmiyor. Umrumda da değil. Hani diyor diye bir tanesi. Ula şimdi o kadar çok kıskanıyorlar ki bu kıskananların içine Galatasaray'ı da koyuyor devenin teki. <clears throat> Niye kıskanacak Galatasaray? <clears throat> Beşiktaş bunu aldı diye. Hatta hatta bir tanesi diyor ki psikolojik üstünlük de Beşiktaş'a geçti. Niye geçti? <laughs> Orkun denen Sergen Yalçın'ın ifadesiyle he, orta sınıf bir oyuncuyu aldı diye Galatasaray'ın psikolojisi bozulacak rakiplerin dediğine göre. E, Galatasaray'da rakip görüyorlar. Galatasaray bunları kıskanacak. Galatasaray'ın psikolojisi bozulacak. Hadi lan oradan, hadi lan oradan. Galatasaray'da bunun gibi kaç tane topçu var? Örneğin bakın giden Dayı Kerem var ya, Galatasaray'ın gönderdiği Dayı Kerem. Eğer bu Dayı Kerem beş tane şu ben Beşiktaş'ın çocuğuyum diyen futbolcudan etmezse neyim ya? Adam Alman milli takımını görmüş, üst düzeyde oynamış, Galatasaray'ın şampiyonluğunda pay sahibi olmuş bir futbolcu Galatasaray'da artık takıma giremeyecek durumda olduğu için ne yaptı? Bir başka takıma transfer yapmak durumunda kaldı. Daha alt seviyedeki bir takıma. Ama şimdi bunlar böyle osuruktan teyyare git selam söyle o yare misali böyle oldukları yerde şişiriyorlar. Anlatıyorlar, hikayeler yazıyorlar. Şöyle büyük, böyle büyük, şöyle yıldız, böyle yıldız. Şu yaşta geldi, bu yaşta geldi. Beşiktaş'ın çocuğudur, mocuğudur. Beşiktaş çocukluk aşkıdır. Karşılığı? Karşılığı abi yılda beş kağıt, beş milyon abi. Her yıl için beş yıl bakın beş milyon beş yılda beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş milyon euro. Ey yavrum be. Paraya bakın da hizaya gelin. yirmi beş milyon euro da şeye, Benfica'ya bonservis haşırt, toplamda elli milyon euro haşırt. Ne? Sergen Yalçın'ın ifadesiyle Sıradan orta sınıf bir futbolcuya verilen para. Ama söz konusu Beşiktaş'ın çocuğuymuş. Beşiktaş çocukluk aşkıymış. Ha böyle yapıyor. Bakın bakın al. Alın işte. Aman da ne iyi be. Başarı hiçbir şey. Sıfıra sıfır, elde var sıfır. Ne var? Hollanda Ligi'nde Feyenoord takımından işte şöyle olmuş da böyle olmuş. Abi bunları yemezler. Galatasaray'a çamur atarken, Galatasaray'a iftira atarken bu gerçekleri de göz ardı etmeyin. Birileri çıkar bu gerçekleri yüzünüze böyle tokat gibi çarpar. Ben gösterdim. Ben hiç kendimden bir şey katmıyorum. Bak burada ne diyor? Beşiktaş'ın çocuğuyum diyen o. Beşiktaş çocukluk aşkım diyen o. Böyle he yapan o. Ve de Sergen Yalçın'ın işte burada söyledikleri. Ben noktayı koyuyorum. Hepinize <laughs> enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum değerli kardeşlerimiz. Bunların, bunların abi yüzüne böyle gerçekleri tokat gibi ne yapacağız? Çarpacağız. Öyle boş konuşmayacaklar. Galatasaray'ın adını andıkları vakit hazır ola geçecekler. Selam duracaklar. Galatasaray'da bu oyuncu takıma bile giremez. Giremez. Berkan bunun üç katı daha iyi oyuncu. Bırakın e, şeyi, dayı Kerem'i. Neyse, hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum değerli kardeşlerimiz. Konuyla ilgili görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Ha, abone olmayı, hayıp kayıp layıp neyse ne geliyorsa yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.